Bismillahirrahmanirrahim. Vallahi keyfi.
İyisin inşallah.
Elhamdülillah. Sen şiriki.
Şükürler olsun.
Hoş ya.
Ma bir dakika ama Şeftali var.
Teşekkür ederim. Şeftali yok.
Elma.
Elma çok.
Elma çok.
Elma çok.
Tüy de var.
Vallahi keyif tamam.
Allah razı olsun hocam.
Zaman Elhamdülillah.
Buyurun inşallah. Hadi kederi ne be?
Cümlemize Allah-u Teala geleceğine huzur.
Amin. Allah razı olsun.
Ramazan'ı yenilmez. İşte Ramazan'ı bayram mübarek eylesin. Geleceği güneş eylesin.
Allah razı olsun. Sizi de.
Bir zaman böyle birlik beraber yaşamayı nasip ve müyesser eylesin.
Amin, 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 amin.
Ha.
Vata top verin.
Yo, sen ilgi oradaydı.
He, Allah bak nasip.
Demiş insanın karısı canın yarısı.
Heh.
<laughs> Dedi sen götüreceksin bunu canı yarısı gitmişti.
Bak, 1200 kilometreden geldik bak geldi nasip oldu gördün mü? Ya.
Canın yarısı. İnsanın hanımı bütün dertlerin dermanı.
Doğru.
İnsanın yeşil baştaki güneşi. İyice dinliyor ha benim kızım.
Aynı, aynı.
Bak iyi oluyor, iyi oluyor.
İyi oluyor.
Ha?
Ondan sonra insanın hatunu, bunu cevap sen, insanın hatunu.
Canı.
Yok. İnsanın karısı canın yarısı.
Canı.
Ha.
He.
Ondan sonra insanın hanımı bütün dertlerin dermanı. İnsanın eşi başındaki güneşi, insanın hatunu neymiş?
Tamam sen söyle. Bir dakika işte. Biz...
Paramı kapı.
<laughs>
Asas xwaşet te param be kızım. Demiş insanın hatunu cebindeki altını.
Ya.
Peki, ilgiye teşekkür ederim.
Allah razı olsun, sağ olun.
Hayırlı olsun. Şey güzel olmuş.
Ha.
Evet düzenlemesi yapıldı. İnşallah darısı bizim başımıza olur. Yaparlar inşallah.
İnşallah yapacaklar. Söz verirsen.
Vallahi sanmıyorum. Biz
Sen bir zaman kalacaksın. Görüşürüz.
ha, bir 10 gün kadar kalacağım.
Peki. Allah'a emanet olun.
Hadi
Hadi Allah selamet etsin.
Allah-u Teala Cennet Teala'da bu görüşmemizi nasip müyesser eylesin.
Allah razı olsun. İnşallah, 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 inşallah.
Ha. İlge çok teşekkür. Gelseydin gelseydin. Demiş gel görüşelim. Demiş gel görüşelim, konuşalım, tanışalım, tanış olalım.
Seni, seni severim, severim ha.
Geçerdin yani. Canım bir sağlığı eylesin.
Hadi Allah'a emanet olun.
Hadi selamünaleyküm.
Ve aleyküm selam ve ehlen ve sahlen.